Kur'an'da ismi geçen kaç peygamber vardır?
Ah yavrum kafam benim Allah kullak.
Kardeşim onu buradakilere sor, ben anlamam ki.
Buradayız işte, size de sordum. Siz de buradasınız.
Tamamını bilemem yani.
Tamam değil. İsmi kaç tane geçer?
Şimdi şöyle diyeyim ben yani. Adem babamızla Peygamber arasındaki peygamberler haktır. 124 bin peygamber var.
Kur'an'da kaçı geçer?
Kur'an'da kaçı geçer? Allah şimdi biliyorum desem şimdi Peygamber Aziz, İsa Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam, Adem babamız, Yakup Aleyhisselam, ondan sonra tam sayısını şimdi 60-70 vardır.
Vallahi 124 diyorlar da şimdi ben fazlasını bilmiyorum.
124 bin diyorlar.
Ben aşağısını da bilmiyorum. Evet.
Amcama sor. Selamlar. Tamam.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ondan fazla.
Ondan fazla evet. 5 tanesini sayabilir miyiz?
Yok maalesef.
124 olarak duydum da hepsinin adını bilmiyorum.
Sayı olarak vermeniz yeterli.
6 diyeyim, 7. Yani pek bilemeyeceğim, okuyorum ama.
6, 7. 5 tanesini sayabilir miyiz?
Musa, İsa, ay şimdi heyecanlandım. İbrahim.
Tamam, İbrahim'i aldık.
Ondan sonra Yusuf suresi var. Evet. Muhammed de bir kere geçiyor.
Yakup.
Yakup.
Yusuf.
Evet.
İshak.
Şöyle siz de dahil edelim.
İshak. Evet.
En fazla kimin ismi geçer?
Musa. Yusuf.
Hazreti Musa'nın adı geçer. En az?
Muhammed.
Yok, Hazreti Muhammed'in 5 defa geçer. Hazreti Üzeyr'in 1 defa geçer.
Zehri. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Kuran'ı Kerim'de ismi geçen kaç peygamber vardır?
25.
25 mi? 28 mi?
25.
25.
Evet.
5 tane sayabilir miyiz?
Hazreti Muhammed, İsa, İbrahim, Yunus, Yusuf.
Bir. Yunus, Yusuf.
Evet.
Teşekkür ederiz. En fazla hangisi geçer biliyor muyuz?
Hazreti Muhammed.
Değildir. Hazreti Muhammed 5 defa geçer.
Diğerlerini bilmiyorum maalesef.
Adem, İdris, Nuh, Hud, Salih, İbrahim, Lot, İshak, Yakup, Şuayb, Zübeyir, Zülkarneyn. Hepsini sayamadım ama 13 tane saydım evet.
13 tane falan Evet, zaten 5 tane saydıracaktık. Peki en çok kimin ismi vardır?
Hazreti Musa'nın.
İbrahim ve İbrahim Aleyhisselam.
Hazreti Musa'nın 136 defa ile en çok ismi vardır. En az?
Hazreti Peygamber Efendimizin, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in.
Yok, Hazreti Üzeyr'in bir defa.
Öyle mi?
Evet.
Bilemem.
Peygamber Efendimizin 5 defa ismi geçer.
4 mü 5 mi?
4 defa Hazreti Muhammed, bir defa Hazreti Ahmed olarak geçer.